Merhaba arkadaşlar. Şimdi size büyük bir salyangoz kabuğu ve salyangoz yapacağım. Baba göster beni. Baba şimdi
Kullandıklarınız neler? Onları anlatır mısınız lütfen?
hamur
Evet.
ve malzemeler.
Başka?
Evet.
İşte arkadaşlar salyangozumuz hazır.
Açı mama açı.
Salyangozun sümükleri var mı?
Bak.
Evet. Bir de ne yapar? Ada Su, sen ne yapıyorsun kızım?
Baba bak.
Mama baba.
Bu yavaş yürüyor.
Hı hı.
Çünkü salyangozlar yavaş yürüyor.
Evet. Şimdi bir de Mustafa Eymen'in kardeşi Ada Su neler yapıyor? Ona bakabilir miyiz lütfen?
Bakabiliriz.
Evet. Ada Su, sen neler yapıyorsun?
Mama.
Mama yapıyorsun. Nasıl bir mama olacak? Bu ne koyuyorsun? Ne kullanıyorsun?
Odoy.
Hamur kullanıyorsun. Başka?
Boş.
Ha, o malzemeleri kullanıyorsun, öyle mi? Peki.
Acı bu.
Artı ot. Peki. Şimdi bu oyununuz bitince tekrar buluşmak üzere diyelim.
Ne?
Mustafa Eymen bay bay.
Arkadaşlar bay bay, bir dahaki videomuzda çok sizi seviyorum. Bay bay, YouTube kanalımda beni bulabilirsiniz.
Baba.